Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek hayatta Among Us oynayacağız. Hepinizin bildiği son zamanlarda çok popüler olan bir oyun ama yine de bilmeyenler için kısaca bir anlatıyorum. 8 kişiyiz. Aramızda 2 katil var. Katiller bizi tek tek öldürmeden bizim ekip olarak kendi görevlerimizi bitirmemiz gerekiyor. Eğer biz görevleri katiller bizi öldürmeden önce bitirebilirsek biz kazanıyoruz. Eğer katiller bizi öldürürse onlar kazanıyor. Burada da ekip arkadaşlarımız var. Burada Baturay, köy ağası olan.
Bravo!
Baturay, Mervan, Sunay, Mert, Ecenaz, Cemre ve Juan.
Aa benim.
Kürşat.
Kürşat Juan. Direkt Juan. Okey arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz.
Tamam, ben indirdim telefonumu.
Gerçek hayatta oynayacağız.
Burada oturup oynayalım oğlum hadi.
Bu arada bu serinin ikinci videosunu istiyorsanız, beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenin. Eğer 500.000 like gelirse ikinci gerçek hayatta Among Us bölümü gelecek. Beğenin o yüzden şu an. Herkes rollerini dağıtıyoruz. Şimdi herkes bir baksın rollerine.
Bakayım katil miyim?
Herkesten gizli bir yerde size bunu göstermem gerekiyordu. Bakın.
Ne yapıyor ama ya, bu hoş değil. Bak işte sana güvenmemiz lazım. Şu yaptığın hareketler hiç hoş değil.
Kameram gene kapandı, sus.
Herkes gözünü kapatsın. Kapatın. Kapatın, herkes gözünü kapatsın. Sadece katiller gözlerini açsın, birbirine baksın. Görevleri dağıtalım. Herkes açsın gözünü.
Merhabalar, uyumuşuz ha. İçim geçmiş.
Şimdi bu dakikadan sonra kimse kimseyle muhabbet etmiyor. İkili diyalog yok, herkes kendi kamerasında konuşabilir.
Bugün aranıza bir crewmate olarak katılıyorum.
Oyunu oyna. Birinci kat banyoda. Yani burada.
Görev 9'a gitti. Cenga oyunu.
Aşağıda. O yüzden aşağıya ilerliyorum şimdi.
Ben de aşağı iniyorum.
Mutfakta bir görevim var.
Arkadaşlar şimdi burada bekleyip kimin hangi yöne gittiğine bakıyorum önce.
Arkadaşlar ben görev yapmaya gidiyorum şimdi. Bazıları görev yapmıyorlar. Biz onlardan değiliz. Görevleri bitirirsek eğer oyunu kazanırız. Önemli olan görevleri bitirmek.
Birinci görev 6'ya git, bir balon patlat. Burada elimde dartlarım var. Şöyle gördüğünüz gibi karşıda da balonlar var. Şimdi balonlardan birisini patlatacağım ve bu görevi tamamlayacağım.
Görev ne? Görev buradaki jengaları dizmek.
Neyse izleyin, ben de öğrenirim.
Birisini, ölüsünü bulursam bu kornayı çalacağım böyle.
Yanlış!
Hayır, yanlış bastık. Ben örnek olarak bastım. Şimdi bu jengaları dizmem lazım.
Bakın şimdi burada görevlerim var. Bunları yapmam lazım.
Eyvah, patlamadı. Patlattım. Evet, ilk görevimi tamamladım. Şimdi ikinci görevim için gidiyorum.
Cemre banyoyu arıyorum dedi. Demek ki onun da görevi var. Demek ki o da katil. Şu an burada yalnızım. Burada katil beni yakalarsa mahveder. O yüzden fazla yalnız kalmak istemiyorum.
Aynı kartları bul, oyunu oyna. Hayda.
Bunu yapmak için iki kişi olması gerekmiyor mu arkadaşlar? X diyoruz ve XXX kazanıyoruz.
Labirent oyunu en üst kat sağdaki oda. Ne yapacağım?
Sen ne yapıyorsun? Sen katil misin yoksa doğruyu söyle.
Katil değilim be, benim de görevim buradaydı, o yüzden geldim.
Yalan söyleme.
Hayır, görevimi bekliyorum. Öldürsem öldürürdüm seni, kimsenin de ruhu duymaz. Öldürür gidiverirdim yukarı.
Yani sen katil olsan beni öldürür müydün?
Evet.
Ben katil. Asansörde görevim varmış gibi yapacağım. Gel.
Ben harbiden öldüm ya. Ben ölü müyüm? Nasıl inandım Enes'e?
Videoyu çok kısa bölüyorum. Hemen devam edeceğiz. Çok güzel bir duyurum var. PUBG Mobile'e 29 Ekim kutlamaları gelmiş ve muhteşem bir etkinlik var. Buradan hemen tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken buradaki görevleri tek tek gerçekleştirmek. Mesela giriş yaptığım için bir tane görevi gerçekleştim ve havai fişeği direkt patlatıyorum. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diye havai fişeklerimiz patladı. Buradaki diğer görevleri yaptığımda da ayrıyetten çekilişe daha fazla katılmış oluyorum ve bunun yanında Instagram ve Facebook sayfalarını takip ettiğinizde çekilişe kazanma hakkınız artıyor. Buradan tıklayarak takip edebilirsiniz. Aşağıdaki linklerden diğer bir çekilişe de katılabilirsiniz. Oradaki görevleri tamamladığınızda iPhone 12'ler, AirPods'lar, çok güzel farklı farklı hediyelere sahip olabilirsiniz. Aşağıdaki çekilişe hemen de katılmayı unutmayın. Bu arada son duyurum, PUBG Mobile'e Kasım'ın ikinci haftasında Metro Royale adında çok güzel bir oyun modu geliyor. Şu anda videosunu izliyorsunuz. Ben Metro oyununa hayran bir insanım ve PUBG Mobile ile birleşince neler olacak hiç bilmiyorum. Çok değişik canavarlar, gerici bir ortam var. Bence çok keyifli bir oyun modu olacaktır. Onu da kaçırmayın. Ben beğendim şahsen. Umarım hediyeler sizlerden birine çıkar. Şimdi videoya devam edelim.
Evet, şimdi görev 2'yi sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Göstergemiz var. Bunun aynısını yapmamı istiyor. Burada bu var. Eyvah! Eyvah!
Mert balkonda. Mert katil olabilir, o yüzden buradan çıkmayacağım. Ya da hemen çıkıp aşağı kaçayım.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Gel gel gel.
Lan kedi! Lan, lan sen benim petim ol, gel buraya. Lan. Lan. Ah. Of ya, pet alacaktım. Among Us'ta pet var.
Baba ne yapıyor? Ne yapalım, öldük ama.
Yukarıda Enes var.
Ooo, ölüyü bulduk.
Lan ne yapıyorsun?
Gerizekalı, öldü mü? Ya. Lan ki. Ölüler buraya yatsın şimdi.
E ben öldüm ama kimse de benim öldüğümü görmedi. Ben burada ölmeye devam edeyim o zaman.
Şimdi ölüler yatsın şuraya bir önce.
Eksik var. Ece Naz.
Ece ölmüş olmasın?
Ece Naz.
Öldüm ama beni çağırıyorlar.
Evet, şimdi ölüyü kim buldu? Sen bastın.
Ben buldum.
Anlat.
Ben buldum. En üst kat balkona çıktım. Sunay kıyafet odasından koşarak aşağı indi. Ben Sunay'ı görür görmez bastım. Kürşat da hafıza görevini yapıyordu. Ölmüştü yani.
Ben sizi gördüm. Ben asansördeki görevi yapıyordum.
Beni görünce koşmaya başladı.
Ben odadaki görevi yapıyordum.
O odada Sunay vardı ben gittiğimde.
Ben odadaki görevi yapıyordum. Sen gelince çıkmadım çünkü dedim ki Mert katilse ve ben onunla baş başa kalırsam beni mahveder. O yüzden ölü orada kımıldamadım.
Bir dakika. Orada kimin ölüsü vardı?
Kürşat en üst katta ölmüştü. Ben balkona çıktım. Kıyafet odasında o varmış, görmedim.
Sen niye görmedin?
Balkonda bunun ölüsünü buldum.
Ben odadaydım, labirentteydim, çıkmadım bilerek Mert katilse beni
Tam geri dönüyordum.
Sen onun ölüsünü niye
öldürmesin diye.
Arkadaşlar Sunay 3 kişiyi
görmedin?
Görmedim onu.
öldüremez zaten.
Bir üst kattaydım, ondan sonra buraya indim. Ben kedi kovalıyordum burada. Meğersem Baturay da şurada ölmüş.
Baturay'ı nasıl görmedin sen?
Ben Baturay görmedim, kedi kovalıyordum.
Bir dakika, bence olası iki şüpheli var.
Şu an...
Biri Mervan, biri Sunay.
Aynen.
Enes'in Among Us oynanışı şeklini bildiğim için Enes'i katil ilan ediyorum.
Tamam.
Enes bırak, sen neredeydin abi?
Ben direkt Enes Batur'a.
Sen...
Ben Enes'le Cemre'nin katil olduğunu düşünüyorum.
Ya sen değil Enes.
Görevi yaptım asansördeki,
Sakın yanımdan ayrılma, tamam mı?
Kaçıncı kattan bindin?
vazo çizdim. Mavi vazo çizdim, git bak.
Kaçıncı kattan bindin?
Al en alt şeyden şuradan.
Ben Enes'e inanmıyorum ha.
Hayır, oyun baş.
Oylamaya geçiyoruz. Ben Sunay diyorum.
Ben de Sunay diyorum. Gözümün önünde öldürdü amına.
Ben de Sunay diyorum o zaman.
Ben Enes diyorum.
Sen ne diyorsun?
Cemre diyorum.
Sunay asılıyor o zaman. Git ölülerin arasına katıl.
Sizden daha iyiler. Ve boşu boşuna öldürdüler.
Ölüler diyarına bak. <laughs> Ölüler diyarına bak.
Ölüler diyarı. Arkadaşlar şimdi tekrar görevlere dağılıyoruz. Bence Mervan'la katil Sunay'la birlikteydi. Sunay'ı öldürdük, Mervan kaldı.
Aynen.
Ben Mervan'ı izleyeceğim.
Tamam Mervan, tamam ben Cemre'yi izliyorum.
Sen Cemre'yi izle.
Bir şey söyleyeceğim. Siz niye ekip oluyorsunuz peki?
Tamam sen de benle, siz de ekip olmuş oluyorsunuz, anladın mı?
Çünkü biz en üst katta biz bulduk.
Ben en üst katta banyodaydım.
Okey.
Beni niye görmediniz?
Bir şey söyleyeceğim.
Dağılın.
Hey Nimet. Ay pardon, Nimet değilsin sen. Ah lan. Lan şey düştü. Hayır. Lan bırak lan. Hayır o benim. Bırak bunu. Bırak bunu.
Eğer ölürsem Cemre olmaz.
Ölürsen Mervan.
Ne oluyor lan?
Kim ya, ben seni öldürür müyüm? Gel, ben bir Joan'ım abi.
Hayır ya.
Ben seni öldürür müyüm ya?
Hayır ya, öleceğim.
Hep böyle diyenler hep sırtından bıçaklıyor değil mi seni? Böyle diyenler hep sırtından bıçaklıyor. Apişte yar israfeni harabe.
O kadar kötü öldüm ki hiç beklemediğim bir anda vuruldum.
Ben kıyafet odasına saklanmıştım. Mert'in oraya geldiğini görünce çıkmadım eğer Mert katilse beni öldürür diye. Ama o da kaçtığım için beni katil sandı.
Ya benim şeyim bozuldu ya.
Cemre Solmaz vefat etti galiba.
Ben oylamada Mervan diyorum.
Ben de Mervan diyorum. <laughs> Mervan katil Cemre'yi gözle karaşı arasında öldürmüş.
Evet, ilk turu katiller kazandı.
Katiller yan yana poz versin.
Katiller yan yana poz versin.
Şey gibi duralım orada impostor.
Burada Mert'e söylemek istiyorum bunu.
Adil.
Bana neden o kadar samimi yaklaştın?
Daha acı bir şey söyleyeyim mi? Adam beni öldürdü, geldi başımda TikTok çekti. Ah beşi teyya dedi başımda.
Slow motion geldim. Hayır.
İşte dostmuş gibi davrandı. Aramızda bir sıcaklık, bir bağ oluşturdu. Sonra bir anda böyle yaptı bana.
<laughs> Herkes rollerini alsın. Roller dağıtılıyor. Herkes baktı mı rolüne?
Evet.
Herkes gözünü kapatsın. Katiller gözünü açsın. Evet, herkes gözünü açsın ve oyun başladı şimdi.
3, 2, 1 başladı.
Katil olmak çok sıkıcı. İnsan öldüremiyorum, heyecanlanıyorum çok fazla. Şimdi bunu yapmam gerekiyor. Yapıyormuş gibi yapacağım çünkü Sunay arkamdan geliyor.
Mert aşağı gidiyor. Sunay bu katta bir görev yapmaya çalıştı. Baturay ve Kürşat çok tedirgin ediyorlar beni. Beni izliyorlar.
Cemre yukarıda, Mervan yukarıda, Enes yukarıda, Kürşat yukarıda, Baturay yukarıda, herkes yukarıda. Aşağıda kim kaldı? Aşağıda Mert kaldı. Biri ölürse katil Mert.
Ben bu sefer görev yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi size kimi gösteriyorum biliyor musunuz? Katili.
Ne?
Aa!
Ne yapıyorsun orada?
Sen nasıl o kadar çabuk çıktın oraya?
Biz de böyle kardeş.
Benim burada bir görevim var. XOX oynamalıyım ama tedirginim çünkü içeride birisi de olabilir. Yapmaz bence.
Hemen şu görevi yapmam lazım. Bitti. Şimdi tekrar kapatalım.
Ay.
Ne haber yalandan oyuncu?
Ne yapıyorsun? <laughs> Vuracağım bunu abi.
Kaç. Kaç.
Şaka şaka şaka. Ben boş boşuna Baturay'dan şüpheleniyorum demiyorum. Gözlerindeki o yalancı tavrı çok iyi tanıyorum.
Ötmüyor. İmdat! Ötmüyor.
Nasıl yakaladım ama gördünüz mü? Nasıl yakaladım ama?
Öldüler mi?
Enes'i burada buldum, ötmüyor.
Aga be. Aga be.
Seni kim öldürdü? Çok üzüldüm. Yatmasana öyle. Kalk hadi.
Ben öldüm.
Ya. Çok mutsuzum şu an.
Ne gülüyorsun? Hanginiz öldürdü?
Cemre sen imposter mısın?
Hayır.
Arkadaşlar imposter.
Evet abi.
Şaka değil bu sefer değil.
Ben görevi bitirdim. Üçüncü topumu açtım. Baturay içerideydi. Kapıyı açtım. Enes düştü, arkasında Cemre vardı.
Hayır ya, ben Enes'i gördüm, öttürmeye çalıştım, kırıldı diye bağırdım hatta.
Ben orada koşmaya başlayınca düşürdü, panik yaptı, o kılıç titremesini yaptı. Ondan sonra basamadı, ben bastım.
Ecenaz katil değil, Cemre de değil bence.
Şu anki o Şiddetli anlatışına kaç puan?
Evet.
10 üzerinden kaç puan?
Bir konuşayım mı?
Evet, Baturay da bir konuşsun.
Biz Enes'le geziyorduk, hatta yukarıda aynı odada kaldık. Bekledim bakayım.
Tamam, ben de Ece Naz'la en yukarıdaydım. Nasıl buradaki adamı öldüreceğim?
Daha anlatıyorum bir dakika. Sonra geldik aşağı, hala birlikte geziyoruz, tamam mı? Aşağı inecektik, buradan ses geldi pat pat diye. Tam girdik içeriye, baktık ben girdim içeriye, Mervan basket görevini yapıyormuş. Enes de arkamdan geliyordu ama ben kapıyı ittirdim, tamam mı? Giremedi içeriye. Mervan kapıdan çıktı. Bir baktım ben de çıktım, önümüzde Enes yatıyor.
Hani sen Mervan'da olabilir diyorsun.
Mervan çok heyecanlı anlattığı için Mervan'mış gibi geldi bana.
Evet, hadi oylama, hadi oylama.
Cemre kime veriyorsun?
Ben Baturay'a veriyorum.
Baturay. Kürşat.
Ece.
Ben Kürşat diyorum.
Aa, Ece mi?
Bak Ece diyorum bak.
Ben Mervan diyorum. Mervan diyorum ben.
Ece Naz.
Ece diyenler oldu ama ben de Mervan diyorum.
Baturay kime veriyorsun?
Mervan o zaman.
Lan niye Mervan oğlum, sen salak mısın?
Değil oğlum Mervan.
Beynini kullan ya.
Evet, Mervan asılıyor.
Mervan asılıyor.
Senin ben.
Şu antenlerine vurma bak, zarar görüyor.
Evet.
Evet 3, 2, 1 başladı.
Evet, oyun başladı.
Gerçekten söylüyorum. Ben çok büyük bir yalancıyım. Yani anlarım. İki yalancıyı da biliyorum. Az sonra herkese göstereceğim.
Burada mı dediler o göreve? Ben anlamadım. Ha evet, burasıymış.
Bu ne ya? Şu görevi yapmam lazım. Ay keşke bozmasaydım. Gelip devam edecekmişim zaten anasını.
Yap şunu.
Şoka girdim.
Baturay da katil olabilir mi?
Hayır oğlum, Baturay seni öldürmedi ki.
Baturay, la siz tuvalete girdiniz. Cemre beni öldürdü. Ben düştüm.
Gözümün önünde öldürdü.
Sen öyle bir riski almazdın ki.
Baturay bunu biliyor ya. Baturay bunu biliyor.
Nasılsın sen? Imposter mısın?
Çok şüpheli.
Neyse ben Jenga'mı yapmaya geldim.
Arkadaşlar ben 9'u az önce arkaya düşürmüştüm. Onu koydum farz edin. Tamam. Bunu 9'a koy. Ya bir görev yaptırmıyorsunuz adama. Aa, biri arkaya düştü. Biri görevi tamamlayamayacak. Cemre katil değil belli ki, beni öldürmedi.
Öldürüyorsan öldür beni ya. Kim acaba?
Yukarı çıkıp rezil olmak çok kötü biliyor musun?
Sen niye buradasın?
Kim bastı?
Ben bastım.
Sen mi bastın?
Ben bu katile çok alındım.
Bu da ölmüş. Arkadaşlar ben Ecenaz'ı aşağıda gördüm.
Ecenaz katil.
Tek başına geziyordu şüpheli şüpheli. Ben şurada yukarı kaçtım.
Sunay'la ben gerizekalı yukarıda yapboz yapmaya çalışıyorduk da.
Bir şey diyeceğim yalnız. Ben seni niye öldürmedim o zaman kardeşim? Çok zavallı, öldürülesi bir durumdaydın.
İşte ben o yüzden kaçtım zaten. Çok fena bakıyordu yanımda. Fırladım yukarı.
Bu kadar mal bir arada toplanamazdı yani.
İkiniz nasıl öldünüz değil mi?
Double kill, double kill. Hiç anlamadık biz de. Kur'an çarpsın.
Oylamaya geçiyoruz. Cemre kim diyorsun?
Ece Naz aşağıdan gelen bir tek Ece Naz'dı.
Naz sen.
Ben de Ecenaz.
Bu arada ben hem Sunay hem de Cemre katil. Aha.
Tamam sen gel ölülere geç.
Göreceksiniz, o ikisi katil çıkacak.
Ya Baturay tek başına katil ya.
Katiller gelsin şimdi.
Merhaba.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
İtiraz ediyorum bu roundda.
Ben de ediyorum.
Double kill'i Cemre'nin akıl etmesi imkanı yok.
Ne yani ya, kızlar double kill atamaz mı? Allah Allah.
Yiğit söylemiş double kill atın diye.
Hayır.
Hayır. Olsun konuşmuşsunuz ama.
Katiller kazandı. Katiller kazandı. Diğer tura geçiyoruz.
Zaten kayıttayım.
Dağıtılıyor.
Abi ne olur bu sefer ver bana şu imposter'ı ya.
Ay Allah kahretsin be.
Ne yapıyorsun?
Evet çekelim buraları. Burayı al, burayı al. 1 milyon tıklanma kaçtı.
Popon mu çektiniz?
Evet çünkü o hareketi
Hem de hepimiz aynı anda.
Çünkü senin yerinde popon vardı.
Hayır kameraya gösteriyorsun. Herkes gözünü kapatsın. Herkes gözünü kapattıysa katiller gözünü açsın, birbirine baksın.
Ben de açıyorum onu.
Herkes gözünü kapatsın. Görevler dağıtılsın.
Enes kesin katil ha.
Bu ne ya? Bu ne?
Yapıyormuş gibi yapacağım.
Buyur.
Bir an dedim acaba.
Ya antenlerim sığmıyor buraya ya.
Sana güvenemiyorum.
Ben güven oğlum, ama öldürsem öldürürdüm.
Sen çok fenasın.
Ne oluyor lan burada? Arkadan iyi çıktı, çok korktum.
İşlem tamam, görevi tamamladık. Şimdi şöyle karıştıralım. Tekrar eski haline çevirelim. Bizden sonra gelecek insanlar da bu zor görevi yapsınlar diye. Görev 5'e git sayıları tahtasına diz, birinci kat sağda.
Yaptım. Bozmam lazım ki devam edebileyim.
Geliyor.
Kim geliyor?
Impostor geliyor. Arada kaldım, görmesi lazım. Arada kaldım, görmesi lazım. 4 kişiyiz.
4 kişiyiz. Mervan da geldi. Oo, hepimiz buradayız.
Impostor aramızda mı?
Net aramızda.
He, impostor dedi ki zaten ben buradayım.
Ya konuşmasanız abi.
Batuhan bir tane adam. Gider soğudum. Bir tane atacaksın kardeşim ya. Helal abi. Çıkamıyorsun. Şimdi beni burada bulamazlar ki. Burada gizli bir görev var. Bu görevimi burada bekleyeceğim. Bir genç bekleyeceğim. Saklayacağım.
Gene geldim bu illet oyuna. Allah bunu kahretmeyin sizce.
Ne yapıyorsun? Ya gerizekalı mısın?
Ay.
Cemre katil misin? Gel. Aynı kazığı ikinci kez yedim. O mavi gözlere inandım <laughs> ve vuruldum. Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Görev tamam. Gidiyorum. Asansöre bindim. Yapmak zorundaydım. İkinci görevi yapıyorum. Buraya walk yer.
İşte ya Kardeşim! Kardeşim!
Hayır ya! Beni vurdular!
Kardeşim!
Ah beşliti.
Baturay'la en son kim vardı yan yana?
Kim buldu? Enes mi buldu?
Ben Mert'i buldum.
Eyvah, ortalık çok karışacak.
Ben bir saattir birden 20'ye kadar görevi tamamlıyorum.
Ben buradaki görevimi yaptım. Sonra en aşağı kata gittim. Oradaki elektrik görevini yaptım. Sonra geri çıktım. Burada Mert'in ölüsünü buldum.
Bence katil Enes.
Benim onayladıklarımı söylüyorum. Ben Cemre'yi onaylıyorum. Kürşat'ı onaylıyorum. Ece'ye zaten saf.
İyi de biz
yukarıda görev yapıyor bir saat.
Onaylandı diyor.
Ben Bu dörtlüyü onaylıyorum. Mervan'la Sunay çok tehlikeli geliyor.
Enes her defasında bizi suçluyor. Hep her defasında katil çıkıyor.
Hayır.
Gerçekten güvenebilir miyim?
Ben var ya canlı emanet ederim.
Bak bak.
Gerçekten.
Gel benle dolaş bütün her yeri.
Tamam.
Arkadaşlar oylama zamanı. Cemre kime veriyorsun?
Sunay.
Sen?
Sunay.
Ben Sunay. Sunay.
Kürşat diyorum ben.
Enes. Sen?
Enes diyorum ya.
Tamam.
Enes de Kürşat.
Sunay asılıyor.
Allah.
Asıl git Sunay. Arkadaşlar bir katili öldürdük. Bir katil daha kaldı. Bunu başarabiliriz.
Peki Sunay'ın katil olduğunu ne zaman öğreneceğiz gerçekten?
Öğrenmeyeceksin.
Oyun bitince.
Enes zaten katil.
Enes'e katilsin deyince bana salak mısın dedi. Yani kesinlikle katil.
Niye ikiniz birliktesiniz?
Bilmiyorum. Şu an ben sadece güven testi yapmak istiyorum.
Ben 5. görevimi yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar kapıları kapatın.
Var yalandan olsa patla ya.
Tamamladım. Kapat kardeşim kapıyı, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bunu buradan üzücü bir şekilde söylüyorum ama Cemre gerçekten şey ve şimdi gelip beni öldürecek.
Öldürmeye mi geldin beni?
Tatlı bir halde buldum ki bak böyle. Hayır, görev yapmaya geldim.
Sen niye buradasın? Sen niye buradasın oğlum?
Oğlum niye? Bak. İkinizin ortasında kalmış gibi hissetmem normal mi?
Ne yapacağım? Bir şey mi yapacağım? Öldürecek misin beni? Anne seni korkutma. Yakaladı beni, öldürdü. Hayır.
Ben görev yapmaya gidiyorum.
Ben de görev yapmaya gidiyorum.
Enes de imposter, katil. Cemre beni öldürmedi. Ben çıkıyorum buradan dedi. Enes beni öldürdü. İkisi de katil sanırım.
Sana güveniyorum.
Lan ben de sana güveniyorum. Kazandık!
Ben Enes dedim, ben Enes dedim değil mi sana? Enes işte.
Hayır!
Bak bu çocuğa doğru bir şey söyleyince salak mısın diye tepki veriyor.
Şerefsiz!
Berman bir anlayamadın ha.
Ya sabahtan beri Enes katil diyorum ya.
Ya Cemre'ye diyorum ki öldür ikisinden birini kazanacağız diyorum, bana bakıyor.
Siz ikiniz miydiniz?
Enes'le bendim.
Abi ben vallahi bu oyun için yaratılmışım ama şu impostor bir bana gelme diye ben buna üzülüyorum ya.
Ben dedim tamam mı? Böyle yaptım. Beni öldüreceksen öldür artık. Ben böyle yaşamak istemiyorum dedim. Beni öldürdü sonra.
Her elde Mert'i ben öldürdüm ya.
Evet ya, bıktım ben.
Hep Mert'i ben öldürdüm ya.
İhanete uğradım.
Enes bir şey soracağım.
Ben de ne sanıyorum biliyor musun? Sen
niye basket atmamı bekledin?
Bir saat basket atmayı denedi ya çocuk.
İlk defa bir videoda acı çekmedim ve eğlendim. İlk defa ne üstüme bir bok atıldı, ne işendi, <laughs> ne köpek. Eğlendim sadece, anladın mı?
Evet. İlk bölümün sonuna geldik. Hep katiller kazandı ha.
Katil kazandı.
Niye beceremediniz?
Çok güzel, başarılı katil.
Ben söyledim, dedim ki ben yalancıyım, bana inanın dedim.
Ya.
Kimse bana inanmadı.
Enes salak mısın dedi. Bu Enes'in kabul etme şekli. Katilsin diyorum, salak mısın? Katilsin yani.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Yanında çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidin ve buradan kanala abone olun. Nasıl kazandık?
Kırmızıyı da giymiş, sonunda var ya vurduk böyle resmen, takım olduk.